Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Haftanın ilk işlem günündeyiz. 66 65 puan artı kapattık. 11.038. Yani şu an 11.000 üzerinde tutma çabaları devam ediyor. Ben ilk 11.000 üstünü atmada orada hemen kalıcı olabileceğini çok düşünmüyorum. Endekse bakınca göreceğiz. İşlem hacmi 100 milyar normal. Düşük değil, yüksek değil. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Aselsan'ı tekrar bir bakıyoruz. Yani son bir senenin flash hissesi elinde olan vardır. Almak isteyen vardır. Onu bir kendimizce bir yorumlayalım. Gördüğümüzü söyleyelim. Belki faydamız olur. Bugün o şekilde. Arkadaşlar analize geçmeden önce kanala abone değilseniz lütfen abone olur, bildirim zilini tıklarsanız mutlu olurum. Videoyu bir beğeni bir yorum yaparsanız bir kelime de olsa beni desteklemiş olursunuz. Şimdi şurada ne yapıyoruz? Yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan bilgiler al sat tut tavsiyesi değildir. Yatırım yatırımcının kendine ait bir karardır arkadaşlar. Şimdi açtık BIST 100'e. Arkadaşlar BIST 100 bu. Yani gidemiyor bakın. Son günlerde gidemiyor. Yani MACD'ye bakarsan MACD'de de aynı şeyi görürsün. Şuradan itibaren bu iyice ittirmeye döndü. Bakın şuradan itibaren ittirmeye döndü. Yani şurada düzeltme yapması gereken endeks yapmadı. Şu takozu yaptırıyorlar. Kırılır mı? Büyük ihtimalle kırılır diye düşünüyorum. Çünkü takozlar kırılır. Yapısı gereği. Yani buradan önemli bir şey olur. Şöyle iyi bir barla yukarı çekerler mi? O ihtimal var ama yani bana göre düşük bir ihtimal. Endeks hissesi tutanlar için dikkatli olun derim. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. BIST 100'le alakalı. Şimdi kapatıyoruz. Aselsan'a geçiyoruz. Arkadaşlar Aselsan şu şekilde. Yani zirveyi gördü. Kaç bunun zirvesi? 188.75, 189. 189'u geçemiyor. 1 yokladı. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Neredeyse bir haftalık barda bu 189'u geçemiyor. Demek ki son zamanların doyum noktası burası.
Şöyle tekrar MACD'ye bir bakıyoruz. MACD de diyor ki benim gücüm yok. Artık ben gidemiyorum. Bir dinlenmem lazım. Allah. Şöyle evet. Bakın şurada da kırmızı sarıyı kesmiş. Yani bu ben gidemiyorum demek. Bu kesti diye haldır haldır verecekler diye bir şey yok. Buralarda dinlendirirler, o da olur. Ama tekrar gelip şu bölgeyi kontrol etmeye gelebilir. Neresidir buranın kontrol etmeye gelecek olduğu yer? 152-153 bandı. Çünkü hızlı giden ve hızlı düzeltmesini yapan bir hisse yapar mı? Yapar. Şimdi MACD'yi gördünüz. Ben size emareleri gösteriyorum. Elinde tutanlar ve almayı düşünenler için. Almayı düşünenler düzeltme hareketinde alım fırsatı verdiği zaman almalı. Fiyat önemli değildir. Fiyat hiç ikincil bir mevzu. Fiyatı çok yüksek. Neye göre yüksek? Fiyatı çok düşük. Niye göre çok düşük? Önemli olan fiyat değil. Önemli olan sistemin, kuralların şey vermesi. Al vermesi. Şimdi şurada bir kanalımız var bizim. Orta vadeli kanal gibi. Bu kanaldan çıktı, attı kendisi şu barla. Yukarı doğru ittirdiler, gitmiyor. Şimdi gelecek şurada bir bunu tostlayacak. Yarın gelirse gelecek olduğu yer 174. 173,5 174. Yani gelecek olduğu yer burası. Burada tutunabilir mi? Tutunamazsa gelecek olduğu yer arkadaşlar şurası. Şu kanalda bir uzatalım. Şöyle yaklaştıralım. Görünüyordur umarım. Sizde de. Bakın şu bir önceki zirve. Destek noktası burası. Yani buralardan birer çizgi atın, pivot. Gelecek olduğu yer burası. Bu yavaş yavaş gelir. Birden cart verebilirler mi? Verirler. Ama bu yavaş yavaş şöyle gelirse şu alt bandı şuraya gelir. Buranın zirvesi neresi? 100 göz görmedi. 162 163. Yani şurası kaç? 159 160. Yani bu bant arasına 159 ve 163 aralığına, bu bant aralığına bırakabilirler. Bu haldır haldır 200 günlük test etmeye gelir mi?
Bunlar bu kanalı geçecek. Şuradaki Fibonacci destek direnç noktasına kıracak. Bir alttaki Fibonacci destek direnç noktasına gelecek. 200 günlük çünkü buraya kadar gelir. Kaç burası arkadaşlar? 100, 135. Yani çok zor. Yani 135'e gelmesi çok zor. Ben hem çok anormal bir şey olmadığı sürece 135 desteğini 200 günlük desteği kontrol etme geleceğini şu an itibariyle düşünmüyorum arkadaşlar. Bakın şu da bir trend çizgisi. Desteği nereden alır? Şuradan alır bak. Burası kaç? 166,5, 167. Yani buralar küçük küçük bunun oyalanma destek yerleri arkadaşlar. Destek yerler. Hiç şey yapmaz. Şöyle yapıyoruz. Bakın kanal almasını size gösteriyorum. Hareket ettiği kanal. Çalışıyor mu arkadaşlar? Bal gibi çalışıyor. Bu da uzun vadeli kanal. İkinci aydan başlayan neredeyse 5-6 aylık orta vadeli bir kanal arkadaşlar. Şu sarı bant. Çok çorbaya döndü, farkındayım. Bu çalıştırır mı? Çalıştırır. Yani çok sapar mı arkadaşlar? Demek ki bahsettiğimiz şeylerden sapmaz. Sapmaz. Onun için bu kanal aralığında bu arkadaş gider gelir. Lamı cemi yok. Onun için buraları hızlı gelmez. Hızlı gelirse bir anormallik var. Ya ekonomide bir anormallik var, ya siyasi anormallik var, ya da uluslararası işlerde bir anormallik var demektir. Bunun bu şekilde gelmesi için. Onun için sizin bekleyecek olduğunuz yer arkadaşlar düzeltme seviyesi, alım seviyesi şu bölgeler. Yani dediğimiz gibi 160, 159, 160, 164 bandı. Eğer şu sarı çizginin şu kanalın alt bölgesine gelirse 166, 167'ler. Tutunamadı. Şu kanalı yaptınız. Destek noktası 161, 162'ler. Yani bu önceki zirvesini kontrol etti derseniz 159, yani 160-164 bandı aralığında buralara kadar esnetip buradan tekrar yukarıya dönme tutunma emaresi verdiği an buralar alım yeri olarak gözükür arkadaşlar. Şunu bizden beklemeyin. Bu şurada alınır, şurada satılır. Böyle bir kural yok. Böyle bir kural olsa biz buralarda konuşmaya fırsatımız olmaz. Parayı çuvala doldururuz. Yemekte uğraşırız. Size bir şey anlatmaya zamanımız, fırsatımız kalmaz. Biz olabilecekleri söyleriz.
Orada yani kural ne diyorsa ona göre davranırsanız zarar etmezsiniz, para kazanırsınız. Dediğim gibi buraları kontrol edin. Bunun buraya kırıp gitmesi mümkün değildi arkadaşlar. Şimdi geldi, bunun üzerine attı, gidiyor yukarıya. Yok, öyle bir kural yok. Var, çok özel bir haber gelmesi lazım. Öyle bir şey yok. Umarım burada tutunur. Burada sindiri yukarı doğru döner ama sağlıklı olanı yavaş yavaş şu kanal bandında şuraları kontrol edip 170 yani 156 170 aralığından destek alıp yukarı tekrar dönmesidir sağlıklı olanı. Ben onu severim. Elimde de olsa, tuttuğum bir hisse de olsa o düzeltmeyi yaparak giderse sağlıklı gider. Yoksa arkadaşlar hiçbir matematiğe tutmaz bu sefer. Korkarak hisse taşımaya başlarsınız. Onun için bunu takip edin. Çok basit. Bak ben şunu kapatayım. Bu da çalışır. Çalışmaması mümkün değil ama şu çizdiğimiz sarı kanalı takip edin arkadaşlar. Hiç. Çalışıyor. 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 Gayet gayet rahat. Şu sapmayı düzeltmiş burada. Burada niye tutunuyor? Bu da Fibonacci'nin destek direnç noktası var. Orada tutunmaya çalışıyor. Fibonacci'ler, hani bu temelciler dalga geçiyorlar ya, şurada çizik burada bilmem ne. Evet, onların dalga geçtiği yerde uzun bir dönemdir tutunmaya çalışıyor. Umarım tutunur. Arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda yazın, cevaplayalım. Çünkü her şeyi anlatamayız 10 dakika içerisinde. Anlatmaya çalışırsak video uzun olur, sıkıcı olur. İyi haftalar olsun. Görüşmek dileğiyle. Kanala bir beğeni bir yorum yaparsanız videoyu çok mutlu olurum.